Merhaba, herkesin bayramı mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun.
Evet, bu videoyu nereden açıyoruz? Şöyle çekiyorum. Tıtıtım, köye geldik.
Biz
Evet.
Biz Avuça'dayız, evet.
Avuçça'dayız.
Annemin doğup büyüdüğü köy.
Aynen, benim doğup büyüdüğüm köy ve benim doğup büyüdüğüm ev.
Evet.
Ne yapmaya geldik biliyor musunuz? Şöyle etrafı da çekeyim. Annemin bamya tarlasına dalmaya geldik. Aramızda kalsın. Annemler Gönen'deymiş. Siz gidin toplayın dediler. Biz dün Gönen'den döndük. Bugün aldım bizim tayfayı. Bakın hem annemin bahçeyi hem bahçeyi sulayacağız. Hem de bamyalarını toplayacağız. Kavun falan varmış. Öyle bakalım.
Bakacağız artık.
Hadi bak.
Yani siz bilmem biliyor musunuz, bizim köyde şey derler. Kız bu annesinin evinden giderken süpürge korkar, saklanırmış beni de giderken götürecek diye. Biz de o vaziyet. Bugün annem de yok artık, evi toplar götürürüz. Değil mi hayatım?
Tabii evet.
Tabii ki.
Aynen öyle.
Bu videoyu yarın babam da seyrettiği zaman bize der bakalım siz neler götürdünüz, neler der.
Neler götürdünüz der.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi ben gidiyorum, üstümü değiştiriyorum. Biraz sonra köylü kız olarak geri dönüyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben hazırlandım. Tabii kombin de yapmayı başardım. Kombin yaptım. Annemin şalvarı, annemin kazağı, çemberi. Eldivenlerimi taktım. Kovamı da taktım koluma. Haydi şimdi bamya toplamaya. Haydi bakalım. Evet, etrafı da çekelim. Tabii annemler burada yaşamadığı için ancak bu kadar düzenli oluyor. Zehir atma makinamız. Eskiden burada hayvanlarımız vardı. Damdı, şimdi tabii boşalttılar, temizlediler. Şimdi öteberilerini koyuyorlar. Tabii artık Gönen'de yaşadıkları için anca buraya zeytin zamanı geliyorlar. Bakın bu da çiftçi Erdinç.
Merhabalar.
Yakışıyor sana çiftçilik.
Bana her şey yakışır hayatım.
Tabii bak, özgüven de tavan adam. Sen dikkat et bak, o yerdekiler topuk topuk şeyi, otu, tikeni var. Batar ayağına. Cevizimiz var.
Şuralarda domatesleri var.
Domatesleri. Annem de domateslerden de kızaranları toplayabilirsiniz dedi. Tabii önce bunları toplayacağız. Sonra sulayacağız. Böyle. Zeytin ağaçlarımız. Bakalım. Ben evleneli 21 sene oldu. O yüzden bazı şeyleri unutmuş olabilirim. Çalıştığımdan dolayı da fazla gelmiyorum.
Tabii. Bandırma'da daha fazla durduğun için orada olmuş.
Tabii ki Bandırma'da daha fazla durdum. Evet. Ay çok şeyler, bamyalar falan çok yapraklarını büzmüşler. Bir topladıktan sonra sulayalım onları. Hadi bakalım. Biz başlıyoruz.
Onlar da.
Evet. Gördüğünüz gibi baya çok bamya varmış. Ben bu kadar beklemiyordum bile. Annem de 2-3 saatte bulacak toplaması diyor. Ben sanıyorum böyle az bir bamya. Baya varmış bamya da pahalı bu sene. Kavunlar da var. Ama tabii kavunlarımız çok küçük. Ama çok tatlımışlar.
Onlara sakın bakmıyorsun.
Onlar acaba o çiçek açan olanlar bamya. Tamam mı?
Bunların hiçbirine bak.
Hep aralardan geliyor.
Çocuk tabii bilmiyor.
Hadi gel.
Ah şapkanın takışını yerim senin ben. Ters ters. Karizma karizma. Buradan bütün köyde bizi dinler bu arada.
Gel.
Böyle annemin bamya tarlası, küçücük bahçesi.
Yürü oğlum hadi.
Gelir hayatım, şey yapma, çocuk anca gelir o. Çocuk ürküyor ürküyor. Çocuk tarla gördü mü var?
Arkadaşlar burada işte evin yan kısımları. Evet. Buralarda küçük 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 soğanlar falan var. Soğan mı? Galiba soğan. Büyük ağaç var burada. Büyük ağaç. Sanırsam ağacı, incir ağacı galiba. Aynen bakın şöyle. Şurada şöyle incirler var. Dur hatta göstereyim. Dur şöyle. Şöyle göstereceğim. Bakın şu şekilde. Bunların doğup büyüdüğü yer. Burada oturmalık bir yer var. Tam üstünde de varmış. Buraya falan oturuyorsunuz. Daha sonra gelir çay içiyorsunuz. Ne bileyim kahve içiyorsunuz. Sohbet falan ediyorsunuz. Güzel bir yer. Burası da evin girişi işte. Öyle.
Evet. Bakın. Burada bizim köy halkımız kavun satıyorlar. Bunlar hep bizim komşularımız ama biz halamın yanına gidiyoruz.
Nerede? Olan nerede?
Daha aşağıdan döneceksin. Daha aşağıda halam. Bunlar bizim köy. Bir de çevre köylerden var mıdır tam bilmiyorum. Ama böyle kavun satıyorlar.
Kim vardı?
Neredeydi? Bak şuradan hayatım, buralarda bir yerde Fatma halam.
Evet, Alam'ın kavun tezgahına gelmiş bulunmaktayız. Böyle. Ayşegül'cüğüm hadi bakalım fiyatları senden alalım.
Söyleyeyim. Şu en üsttekiler 3 tanesi 20 lira. Bunların 4 tanesi 20 lira. 5 tanesi 20 lira. 6 tanesi 20 lira. 7 tanesi 20 lira. Torbası 10 lira.
Aynen, ben yedim. Gerçekten çok lezzetli.
Bandırma Biga yolu üzeri.
Çanakkale asfaltı.
ARC fabrikasının önü.
ARC depolarının önünde bekliyoruz. Mutlaka Alam'ı sergiye gelin. Gerçekten yedim. Allah için söylüyorum, süper, çok lezzetli. Çok tatlı kavunlar. Hadi desteklerinizi bekliyoruz. Değil mi Ayşegül'cüğüm?
Evet.
Bak bir de güzel böyle bir kız var burada. Bir de alan var. Halacığım.
Ağlıyor sarılı kadın. <laughs>
Kıyamam. <laughs> Öyle bakalım. Evet. Bakın Çanakkale yolu üzerinde bol bol kavun satan ablalar, abiler var. Buradan geçerseniz mutlaka kavun almanızı tavsiye ederim. Fatma Hanım sergisi de ayrıca tavsiye ederim. Gerçekten kavunlarını yedim. Allah şahit harika tatları. Bizim köyün kavunları gayet güzel ve lezzetli ve çiftçiye destek. Marketlerden alacağınızda böyle yolunuzun üzerinde hem iki muhabbet anlatırsınız. Fatma Hanım'ın muhabbeti çok tatlıdır. Her konuda bir muhabbeti vardır yani. Ve işte canı sıkılmaz, güzel bir muhabbet de eder. Hem de kavunuzu almış olursunuz. Böyle biz çıktık. Şimdi hayırlısıyla Bandırma evimize dönüyoruz. Şimdi size bizim zeytin ağaçlarını göstereceğim. Bakın şu çok büyük zeytin tarlası babamın. Ah ah ah, zamanında bunları nasıl köklerini kazıyorduk. Ah, bakın çok da güzel oldular maşallah. Evet, bizim köyde baya çok zeytin var. Bu şekilde görüldüğü gibi bu taraflarda. Evet, şimdi evimize gidiyoruz artık. Evet, video şöyle doğaya bakarken, çekerken yapayım dedim videonun sonuna. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen like atıp